Merhabalar arkadaşlar. Haticenin Hobileri adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün pembe renkli ip kullanarak Opal marka bir ip, bu şekilde dört katlı iplerden çok güzel gösterişli fıstıklı bir modelin yapılışını paylaşacağım. Modelim hem de çok kolay bir model olacak. Bu şekilde ilmeklerimi attım. İlmeklerimi dört ve dörtün katı olarak attım. Ee, bir de üzerine artı üç ekledim. Kaç yaparsanız yaptığınız ilmek sayınızın üzerine artı üç de eklemeyi unutmayın. Şimdi bunu örmeye başlıyorum. İlk sıram olduğu için ilk ilmeğimi de öreceğim. Ters olarak ördüm. iki, üç tanesini ters ördüm. Dördüncü ilmeği düz olarak aldım. Tekrar ipi önüme alarak bir, iki ve yine üç tane ters yaptım. Bir tanesini düz ördüm. Tekrar üç ters bir düz olarak sıramı tamamlayacağım. Birini düz alıyorum. Diğer üç tanesini ters alıyorum. iki, üç ters, bir düz. Kalan üçünü de ters olarak tamamlıyorum. Çevirdim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bunu da sayarak üç tanesini bu tarafta düz örüyoruz. iki tanesini düz örüyoruz. Baştakiyle üç tane oluyor. Şimdi belirli zaten ters burası. Bir ilmeği ters aldım. Diğer üçünü düz örüyorum. Ters ördüm. Burada da üç düz bir ters öreceğim bu sırada.
Ters ördüm. Burada üç tane düz örüyoruz. Tekrar çevirdim. Bu sıramda da üç ters bir düz olarak istediğim sıraya gelene kadar modelimi ilerleteceğim ve tekrar karşınıza geleceğim. Evet arkadaşlar, örgümü istediğim sıraya getirdim. Sırayı şu şekilde alttan düz örgüleri sayarak dört tane, beşinciye geldiğimizde beşinciyi örüyoruz. altıncı sıraya geldiğimde baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ikisini tersten ördüm. Belirli zaten. Düz olan tarafa geçtim. Burada bir, iki, üç ve dört sıra var. İpimi önüme aldım. Şu şekilde ön tarafa, düz tarafa aldım. Ve en alttaki dördüncü sıradan ipimi çekerek bu şekilde diğer şişimi atlattım. Bir kez doladım. Hemen onun bir üst sırasından tekrar ipimi geçirerek uzattım. Bir kez daha doladım. Uzattım. En alt sıraya da battıktan sonra bu şekilde şişime taktım. Şimdi buradan sonra tekrar bir ilmek daha alıyorum ve buradaki düz olan örgümü düz olarak örüyorum. Fıstıklarım bu şekilde. Tekrar aradaki üç tanesini ters öreceğim. Yine düz olan tarafa, buradaki düz örgüye ipimi öne alıp alttan bir, iki, üç ve dördüncü ilmeğin arasından ipimi geçirerek uzatacağım. Tekrar bir doladım. Hemen onun bir üst sırasından battım. Tekrar bir dolayıp bir üst sıraya geçtim. Ve en üsttekinin de içinden geçirip yine bir doladım ve düz olarak ilmeğimi aldım. iki, üç tane düz ördüm. Şimdi yine dördüncüsünün arasından atlatıp uzattım. Dolayarak düz örgümüzü ördük.
Dördüncü sıradan ilmeği atlatıyorum. Aynı işlemle sıramızı tamamlayacağım. Son kalan üçünü de ters örüyoruz ve sırayı tamamladım bu şekilde. Çevirdim, tekrar ters tarafına başladım örgümün. Yine baştakini örmeden aldım. Sıra belli zaten. İki tane burada düz var. İkisini düz ördüm. Başta üç taneydi. Diğer ördüğüm ilmeği de alarak şöyle hepsinin toparladığım fıstıkların içerisinden şişimi geçiriyorum. Şöyle bakabilirsiniz. bir, iki, üç tane düz olacak arada. Şunu da alıyorum. Ve ipimi buradan aradan tersten alacağım. Hepsini bir toparlayıp arasından geçirdim. Ters olarak ördüm. Şimdi bir, iki, üç tane gördüğünüz gibi düz örgü var. Tekrar ipimi önüme aldım ve karıştırmamak için aradan üç tanesini koyuyoruz. Şu arasından geçiriyoruz. Tersten olarak ördüm. bir, iki, üçünü ördük.
Örgüm üç ters bir düz olarak ilerliyor. Fıstıklarımızı da toparladıktan sonra son olarak diğer üst sıraya geçeceğim. Burada tekrar alıyorum ipin katı açıldığı için tersten ördüm. Evet, ben de burada yanlışlıkla bir tanesini bıraktım. Çıkardığımda şu aradaki üç tanesini takip ettiğimizde ilmek kalmayacak. Ve bu sırayı da örüp tekrar bir üst sıraya geçiyoruz. Sırayı tamamladıktan sonra fıstıklarımın ilk sırası belli oldu. Şimdi bu sırada da şöyle ilkini yine örmeden alıyorum. Diğer ikisini ters olarak örüp fıstıkların üzerine gelen ilmeği düz olacak. Düz olarak alıyorum. bir, iki, üçünü ters yaptım. Birini düz. İlk sıralarda yaptığımız gibi üçü ters, biri düz olarak örgümü beş sıra halinde öreceğim ve tekrar fıstık koyacağım. Modelimin ilerleyişi bu şekilde devam edecek. Birkaç sıra öreceğim modelimin tam olarak görünmesi için. Tekrar son halini göstermek üzere karşınıza geleceğim. Fıstıkların üzerini düz örüyoruz. Diğer kalanlarını da ters örüyoruz. Çevirdiğimizde de belirli zaten ters olanla düz olan örgüler belli oluyor. Sıramı tamamlayacağım. Diğer üst kısma gelip son halini göstereceğim. Fıstıklı örgümü bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model oldu. Rengimiz de çok tatlı yakıştı. Lütfen kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olmak tamamen ücretsiz. Ücretsiz olarak abone olup yandaki zil sesinden üsttekini tüm olarak aktif ettiğinizde her gün paylaştığım yepyeni videolarımı kaçırmadan izlemiş olursunuz. Destek vermek için videomu izleyip daha sonra altındaki beğeni butonuna basarsanız da çok sevinirim. Bana destek vermiş olursunuz. Modelimle ilgili sorularınız da olursa aşağıda yorumlarda çekinmeden rahatlıkla da yazabilirsiniz. Modelimizin arkası da bu şekilde.
Güzel ve kolay bir model oldu gördüğünüz gibi. Hem de çok kolay, çok da gösterişli bir model. Modelimden yapmak isteyen olursa onlara kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki yepyeni bir videomuzda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.